Yerel seçimlere bir hafta kala Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa'da coşkulu bir miting yaptı. Binlerce kişinin katıldığı miting bu seçimlerde Şanlıurfa'da yapılan en kalabalık miting oldu. Büyük mitingde konuşan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mehmet Kasım Gülpınar şunları dile getirdi.
Biz Allah'ın izniyle kazanırsak hak, adalet, dürüstlük, şeffaflık, ehliyet ve liyakat kazanacak. Yolsuzluk, adaletsizlik, adam kayırma, israf bitecek. Bunun Kudüs'e, Mekke'ye ne zarar olacak? Ben size soruyorum ben. Bakın bahsettiğim değerler Kudüs'ün, Mekke'nin, Medine'nin değerleri. Siz bu değerleri yerlere düşürdünüz. Müslüman Beytülmal'e göz diker mi? Müslüman haksızlık, adaletsizlik yapar mı? Müslüman israf eder mi? Müslüman zulüm yapar mı? Müslüman iftira atar mı? Ben size soruyorum. Müslüman iftira atar mı?
Yapılan büyük buluşmayla ilgili bir açıklama yapan Yeniden Refah Partisi Karaköprü Belediye Başkan Adayı Nihat Çiftçi ise şu değerlendirmeleri yaptı.
Bugün Urfa bir başka güzel. Urfa'nın birlikteliği, kardeşliği, cömertliği tüm Türkiye'ye destan olarak yazıldı. Kıymetli hemşerilerim, 31 Mart'ta sandığa gideceksiniz. Sandıkta Bismillahirrahmanirrahim deyip başağın altına, hilal ve başağın altına evet dediğinizde Şanlıurfa'mız 13 ilçesiyle yepyeni bir döneme girecek. Nihat Çiftçi kardeşiniz olarak Karaköprü'nün adayı olabilirim. Ama her ilçede seçilen her başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mehmet Kasım Gülpınar'a her platformda destek vereceğim. Yanında olacağım, bir olacağız, beraber olacağız. Şanlıurfa'nın hizmetkarı olacağız. Bize bu güzel coşkuyu sağladığınız için, bu güzel günde evinizde, 13 ilçenizde bu alanı hınca hınç doldurduğunuz için hepinize minnettarız.